E, modelimizin adil olup olmadığını konuştuk. Şimdi de yaptığı hataların e, sonuçlarını, yani hata maliyetini konuşalım. Her hata eşit değildir. Bazı hataların bedeli çok daha ağır olabilir. Özellikle yanlış pozitif ve yanlış negatif hataları arasındaki dengeyi iyi kurmamız gerekiyor. Sahtekarlık tespiti örneği, yanlış pozitif model meşru bir kredi kartı işleminizi sahtekarlık diye engelledi. Sonuç, müşteri memnuniyetsizliği ve itibar kaybı. Yanlış negatif model gerçek bir sahtekarlık işlemini normal diye onayladı. Sonuç, doğrudan mali kayıp ve güvenlik riski. Strateji, bu senaryoda genellikle yanlış negatifi, yani gerçek hırsızlığı kaçırmayı istemeyiz. Bu hatanın maliyeti daha yüksektir. Kalite kontrol örneği, yanlış pozitif model sağlam bir ürüne bu hatalı dedi. Sonuç, üretim kaybı ve maliyet artışı. Yanlış negatif model bozuk bir ürüne bu sağlam dedi ve müşteriye ulaştı. Sonuç, ürün iadesi, markanın itibar kaybı ve hatta güvenlik riskleri. Strateji, burada da strateji ürünün türüne göre değişir. Güvenlik kritik bir parçada yanlış negatifin maliyeti kıyaslanamayacak kadar ağırdır. Kendimize sormamız gereken en önemli soru şudur. Kimin maliyeti? Bu hatanın bedelini kim ödüyor? Müşteri mi? Üretim departmanı mı? Şirketin itibarı mı? Karar verirken tüm bu paydaşların perspektifini göz önünde bulundurmak zorundayız. Tüm bu metrikleri, maliyetleri konuştuk. Ama adalet günün sonunda sadece formüllerden ibaret değildir. Adalet bir sezgidir, bir felsefedir. Eşitlik vesaire adalet. İlk ve en önemli ayrım budur. Eşitlik herkese aynı kaynağı vermektir. Adalet ise herkese ihtiyacı olan kaynağı vermektir. Modellerimizde de bazen herkese aynı kuralı uygulamak adil olmaz. Farklı grupların farklı başlangıç noktalarını ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmamız gerekebilir. Bağlam önemlidir. Tek bir adalet tanımı yoktur. Her uygulama alanı ve paydaş grubu için adalet farklı anlamlar taşıyabilir. Bir işe alım algoritması için adalet fırsat eşitliği olabilirken, bir salgın hastalık tahmin modelinde adalet en savunmasız grupları korumak olabilir. Bu sezgiyi geliştirmek için kendimize doğru soruları sormalıyız. Tek bir karar eşiği mi kullanmalıyız yoksa grup bazlı eşikler mi? Grup bazlı hata oranlarını nasıl dengeleyebiliriz? Veri bileşimi model kararlarını nasıl etkiler? Bu soruların formüllerle bulunacak tek bir doğru cevabı yok. Çözüm, bu gri alanlarda düşünmek, somut örnekler üzerinden sezgimizi geliştirmek ve en önemlisi kararlarımızdan etkilenecek olan paydaşlarla oturup açıkça tartışmaktır. Şimdiye kadar konunun etik ve teknik boyutlarını konuştuk. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani hukuki boyutuna geçiyoruz. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, yani K V K K. Peki neden böyle bir kanuna ihtiyacımız var? Temel hak ve özgürlüklerin korunması, K V K K, iki bin on altı yılında yürürlüğe girdi ve temel amacı kişisel verilerin işlenmesinde temel hak ve özgürlükleri korumaktır. Özel hayatın gizliliği her şeyden önce anayasamızın yirminci maddesiyle güvence altına alınmış olan özel hayatın gizliliği hakkını korumak için var. Kişisel verilerimiz bu özel hayatın dijital dünyadaki bir uzantısıdır. Güç dengesizliğini giderme, bireyler olarak bizler ile verilerimizi işleyen büyük kurumlar arasında doğal bir güç dengesizliği var. K V K K bu dengesizliği azaltmayı hedefler ve bize kendi verilerimiz üzerinde kontrol hakkı tanır. Güven ortamı oluşturma ve son olarak dijital ekonominin sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için bir güven ortamı yaratmak amacıyla var. K V K K, şeffaflık ve hesap verebilirlik gibi ilkelerle kurumlara sorumluluk yükleyerek bu güveni tesis etmeye çalışır. Unutmayalım ki K V K K, Avrupa Birliği'nin bu alandaki düzenlemesi olan G D P R ile de büyük ölçüde uyumlu bir yapı sunar. K V K K'nın ruhunu, temel felsefesini anlamak istiyorsanız bakmanız gereken yer dördüncü maddedir. Bu madde kişisel verilerin işlenmesinde uyulması gereken beş temel ilkeyi belirler. Yaptığınız her veri işleme faaliyeti bu beş ilkenin süzgecinden geçmek zorundadır. Hukuka ve dürüstlük kuralına uygun olma. Veri işleme faaliyetleriniz her zaman yasalara uygun ve dürüst olmalıdır. Doğru ve gerektiğinde güncel olma. Sakladığınız veriler doğru olmalı ve gerektiğinde güncellenmelidir. Belirli, açık ve meşru amaçlar için işlenme. Veriyi hangi amaçla işleyeceğiniz en başından net, belirli ve yasalara uygun, meşru olmalıdır. İşlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma. İşte bu veri minimizasyonu ilkesinin ta kendisidir. Sadece o amaç için gerçekten gerekli olan veriyi gerektiği kadar işlemelisiniz. İlgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme, bu da sınırlı saklama ilkesidir. Veriyi sonsuza kadar tutamazsınız, amacı gerektirdiği süre kadar saklamalı ve süre dolunca e, silmelisiniz. Bu ilkeler soyut kalmasın. Her biri için kendi projelerinizden somut örnekler düşünün. Doğruluk için ne yapıyorsunuz? Amaç sınırlılığını nasıl sağlıyorsunuz? Saklama süresi dolunca veriyi imha etmek için bir prosedürünüz var mı? K V K K'nın temel ilkelerini anladık. Peki bir kişisel veriyi işlemek için somut olarak neye ihtiyacımız var? K V K K'nın beşinci maddesi bu işin şartlarını net bir şekilde ortaya koyuyor. Genel kural, kişisel verileri işlemek için ilgili kişinin açık rızasını almaktır. Ancak ve bu ancak çok önemli, açık rıza tek yol değildir. Kanun, açık rıza olmadan da veri işlememize izin veren bir dizi hukuki dayanak sunar. Kanunlarda açıkça öngörülmesi. Eğer bir kanun sizin o veriyi işlemenizi emrediyorsa bu en güçlü dayanağınızdır.
Fiili imkansızlık, kişinin bilinci kapalıysa ve hayatını kurtarmak için kan grubu gibi bir verisini işlemeniz gerekiyorsa bu durumda veri işlenebilir. Sözleşmenin ifası, bir sözleşme kurmak veya mevcut bir sözleşmenin gereğini yerine getirmek için veri işlemek zorundaysanız bu geçerli bir sebeptir. Hukuki yükümlülük, veri sorumlusunun yasal bir yükümlülüğü yerine getirmek için o veriyi işlemesi gerekiyorsa bu da bir dayanaktır. İlgili kişi tarafından alenileştirilmiş olması. Eğer kişi bir verisini kendi isteğiyle kamuya açık hale getirmişse bu veriyi işleyebilirsiniz. Hak tesisi, kullanımı veya korunması, bir hakkı ispatlamak, kullanmak veya korumak için veri işlemek zorundaysanız bu da geçerli bir sebeptir. Meşru menfaat, veri sorumlusu olarak sizin yasalara uygun bir menfaatiniz varsa ve bu menfaat ilgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermiyorsa veri işleyebilirsiniz. Slaytın altındaki önemli notu tekrar vurgulamak istiyorum. Açık rıza tek yol değildir. Bir veri işleme faaliyetine başlamadan önce mutlaka bu listedeki diğer yasal dayanaklardan birine uyup uymadığınızı kontrol edin. Normal kişisel verileri işleme şartlarını gördük. Peki ya o hassas, yani özel nitelikli veriler? K V K K'nın altıncı maddesi bu veriler için çok daha sıkı kurallar koyuyor. Tekrar hatırlayalım. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi kural olarak yasaktır. Neydi bu veriler? Irk, etnik köken, siyasi düşünce, din, dernek, vakıf, sendika üyeliği, sağlık, cinsel hayat, ceza mahkumiyeti ve biyometrik genetik veriler. Peki bu yasak hangi istisnai şartlarda delinebilir? Sağlık ve cinsel hayat dışındaki özel nitelikli veriler. Bu verileri işlemek için iki yolunuz var. Ya ilgili kişinin açık rızasını alacaksınız veya bu verinin işlenmesine kanunlarda açıkça izin verilmiş olacak. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin veriler. Burada durum daha da özel. Bu veriler açık rıza olmadan sadece ve sadece kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis ve tedavi gibi amaçlarla işlenebilir. Ve bunu da sadece sır saklama yükümlülüğü altında olan doktor, hastane gibi kişiler veya yetkili kurumlar yapabilir. Ve en alttaki kritik nota dikkat, özel nitelikli verilerin işlenmesinde yeterli güvenlik önlemleri alınması zorunludur. Bu verileri işlemek için yasal bir dayanağınız olsa bile kurulun belirlediği ek güvenlik önlemlerini almak zorundasınız.
Veri işlemek için hukuki dayanağımızı bulduk. Peki hemen veriyi toplayabilir miyiz? Hayır. Önce yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Karşımızdaki insanı bilgilendirmek. İşte buna aydınlatma yükümlülüğü diyoruz. K V K K'nın onuncu maddesi der ki, veri sorumlusu kişisel verileri elde ettiği sırada ilgili kişileri bilgilendirmek zorundadır. Bu bilgilendirmeyi veriyi almadan hemen önce veya en geç veriyi aldığınız anda yapmalısınız. Peki bu aydınlatma metninde neler olmalı? Veri sorumlusunun kimliği. Siz kimsiniz? Şirketinizin adı, adresi, iletişim bilgileri, işleme amacı. Bu veriyi hangi amaçla işleyeceksiniz? Net, anlaşılır ve belirli olmalı. Aktarım bilgisi. Bu veriyi başka birine aktaracak mısınız? Kimlere ve hangi amaçla? Toplama yöntemi ve hukuki sebebi. Veriyi nasıl topluyorsunuz ve bu veriyi işlerken dayandığınız hukuki sebep ne? İlgili kişinin hakları. Verisini aldığınız kişinin kanundan doğan diğer haklarını ona hatırlatmalısınız. Ve bu konunun en önemli ayrımına geldik. Aydınlatma eşittir rıza. Aydınlatma her durumda zorunludur. Rıza ise sadece diğer hukuki sebeplerin hiçbiri yoksa gereklidir. Bunlar iki ayrı ve farklı kavramdır. K V K K'nın bireylere, yani hepimize kendi verilerimiz üzerinde verdiği en büyük güç on birinci maddede sayılan haklardır. Bu haklar veri sorumlusu karşısında elimizi güçlendirir. Gelin bu haklara bir göz atalım. Bilgi talep etme. Bir veri sorumlusuna başvurup benim kişisel verilerimi işliyor musun diye sorabilir. İşliyorsa buna ilişkin detaylı bilgi talep edebilirsiniz. Amaç öğrenme ve aktarım bilgisi. Verilerinizin işlenme amacını ve yurt içinde veya yurt dışında kimlere aktarıldığını öğrenme hakkınız var. Düzeltme, silme, yok etme. Verilerinizin eksik veya yanlış işlendiğini düşünüyorsanız bunların düzeltilmesini isteyebilirsiniz. Verinin işlenmesini gerektiren sebep ortadan kalktıysa verilerinizin silinmesini veya yok edilmesini talep edebilirsiniz. Bildirim, itiraz ve tazminat. Yapılan düzeltme veya silme işlemlerinin verilerinizin aktarıldığı üçüncü kişilere de bildirilmesini isteyebilirsiniz. Otomatik sistemler tarafından aleyhinize çıkan bir sonuca itiraz edebilir ve bir zarara uğrarsanız bu zararın giderilmesini talep edebilirsiniz. Peki bu hakları nasıl kullanacağız? Slaytın altındaki not süreci özetliyor. İlgili kişi önce veri sorumlusuna başvurmalıdır. Eğer size cevap vermezlerse veya cevapları yetersizse o zaman Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na şikayette bulunma hakkınız doğar. K V K K'nın getirdiği en önemli kurumsal yükümlülüklerden biri de Verbis, yani veri sorumluları sicili.
Bu, veri işleyen kurumların devlete karşı şeffaf olmasını sağlayan bir mekanizma. Peki Verbis nedir? Bu, e, Kişisel Verileri Koruma Kurulu tarafından yönetilen, kişisel veri işleyen e, kurumların kendilerini kaydettirdikleri bir elektronik sistemdir. E, amaç, kimin hangi veriyi, ne amaçla, ne kadar süreyle işlediğini kamuya açık bir şekilde beyan etmesidir. Kural olarak kişisel veri işleyen çoğu veri sorumlusunun veri işlemeye başlamadan önce bu sisteme kaydolması zorunludur. Ancak kurul belirli kriterlere göre, örneğin çalışan sayısı veya mali bilanço gibi bazı veri sorumlularını bu yükümlülükten muaf tutabilir. Slaytın altındaki notu özellikle size yönelik yazdım. Kurum veya işletme bağlamında değerlendirin. Öğrenci ödevi kapsamında Verbis kaydı gerekmez. Yani bu bir kurumsal sorumluluktur. Sizler bir öğrenci projesi yaparken Verbis'e kaydolmak zorunda değilsiniz. Gelelim K V K K'nın en hassas ve en karmaşık konularından birine, kişisel verilerin yurt dışına aktarılması. Bu konu neden bu kadar önemli? Çünkü bugün kullandığımız birçok teknoloji verileri yurt dışındaki sunucularda saklıyor. A W S, Google Cloud, Azure gibi bulut hizmetlerini kullanmak, OpenAI gibi L L M servislerinden yararlanmak, bunların hepsi teknik olarak birer yurt dışına veri aktarımı sayılır. Bu madde yakın zamanda güncellendi. Artık yurt dışına veri aktarmak için kademeli bir sistem var. Yeterlilik kararı. En kolay yol bu. Eğer kurul bir ülke için buradaki veri koruma seviyesi yeterlidir diye bir karar almışsa, o ülkeye veri aktarırken başka hiçbir izne veya şarta ihtiyacınız olmaz. Uygun güvenceler. Eğer yeterlilik kararı yoksa veri aktaran ve alan taraflar arasında kurulun belirlediği standart sözleşmeler gibi uygun güvenceler sağlamanız ve kuruldan izin almanız gerekir. İstisnai haller. Eğer ilk iki yol da mümkün değilse son çare olarak bazı istisnai durumlarda veri aktarımı yapılabilir. Örneğin ilgili kişinin bu aktarıma açık rıza vermesi, bir sözleşmenin gereği olması veya önemli bir kamu yararı bulunması gibi hallerdir bu. Tekrar vurguluyorum, kullandığınız en basit bulut hizmeti bile bir yurt dışı aktarımı olabilir. Bu yüzden kullandığınız servislerin verileri nerede işlediğini mutlaka öğrenin. Tüm önlemleri aldık ama yine de bir veri sızıntısı yaşandı. Ne yapacağız? Panik mi olacağız? Hayır.
K V K K bu durumlar için de net bir yol haritası çiziyor. Veri ihlali bildirimi. Kural çok net ve çok katı. Veri güvenliğini tehlikeye atan bir ihlal meydana geldiğini öğrendiğiniz andan itibaren saatiniz işlemeye başlar. Bu ihlali en geç yetmiş iki saat içinde Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na bildirmek zorundasınız. Peki ne bildireceğiz? İhlalin niteliğini, kapsamını, etkilenen veri kategorilerini ve kişi sayısını anlatmanız gerekir. Ayrıca ihlali azaltmak için ne gibi önlemler aldığınızı da belirtmelisiniz. Sadece kurula bildirmek yetmez. Eğer bu ihlal verisi sızan kişiler için ciddi bir risk oluşturuyorsa o kişilere de makul olan en kısa süre içinde doğrudan bildirim yapmanız gerekebilir. En önemlisi ise bu prosedürler kriz anında düşünülecek şeyler değildir. Her kurumun önceden hazırlanmış bir veri ihlali müdahale planı olmalıdır. Kim kime haber verecek, bildirimi kim yapacak, hangi adımlar atılacak? Bunların hepsi önceden belli olmalı. K V K K hakkında birçok detay konuştuk. Bazen bu detayların içinde kaybolmak mümkün. İşte bu yüzden tüm bu temel kavramları bir araya getiren tek sayfalık bir özet hazırladım. Bunu K V K K'nın kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. Hızlıca üzerinden geçelim. İlkeler, madde dört. Her şeyin temeli. Hukuka uygunluk, doğruluk, amaç sınırlılığı, veri minimizasyonu ve sınırlı saklama, işleme şartları, madde. Beşinci soru, bir veriyi işlemek için neye ihtiyacımız var? Ya açık rıza ya da kanun, sözleşme, meşru menfaat gibi diğer yasal dayanaklardan biri. Özel nitelikli, M D. Altıncı, hassas veriler. Kural olarak işlenmesi yasak, sadece çok özel istisnai şartlarda işlenebilir. Aktarım, milli dolar. Dokuzuncu, yurt dışına veri göndermek. Yeterlilik kararı, uygun güvenceler veya istisnalar olmak üzere üç ana yola sahip. Aydınlatma, milli dolar. Onuncu, veriyi alırken kişiyi bilgilendirme zorunluluğumuz. Haklar, M D. On bir, bireyler olarak bizim haklarımız. Bilgi talep etme, veriyi düzeltme, sildirme, itiraz etme gibi güçlerimiz. Sizden ricam bu özeti ders materyalleri arasından bulup bir yere kaydetmeniz veya hatta mümkünse çıktısını alıp çalışma alanınızda görünür bir yere asmanız. Bir projeye başlarken veya bir konuda, e, tereddütte kaldığınızda bu özet size hızlıca yol gösterecektir. Şimdiye kadar birçok teorik bilgiyi konuştuk. Artık bu bilgileri bir araya getirme ve bir yapay zeka projesinin başından sonuna kadar olan yolculuğunda nerelerde bias risklerinin gizlendiğini tespit etme zamanı. Bias haritalama atölyemize hoş geldiniz. Bu atölyede yine dörtlü gruplara ayrılmanızı isteyeceğim. Göreviniz bir yapay zeka projesinin yaşam döngüsünü masaya yatırmak ve her bir aşamada ortaya çıkabilecek potansiyel önyargı risklerini haritalamaktır. Hangi aşamalara odaklanacağız? Toplama, Veriyi toplarken ne gibi riskler var? Etiketleme. Veriyi etiketlerken ne gibi önyargılar sızabilir? Özellik seçimi. Model için özellikleri seçerken hangi dolaylı riskleri gözden kaçırıyoruz? Değerlendirme. Modelin performansını ölçerken hangi grupları ihmal ediyoruz? İzleme. Model canlıya alındıktan sonra üretim ortamında ne gibi riskler ortaya çıkabilir? Şimdi de tüm öğrendiklerimizi, K V K K ve bias bilgilerini bir araya getirerek oldukça güncel ve tartışmalı bir etik vakayı analiz edelim. Kampüs girişine yüz tanıma sistemi kurulması. Hayal edin ki üniversite yönetimi güvenliği artırmak amacıyla kampüs girişlerine yüz tanıma sistemi kurmayı planlıyor. Amaçları son derece iyi niyetli, yetkisiz girişleri engellemek, kayıp kişileri bulmak ve güvenlik olaylarında kimlik tespiti yapmak. Peki bu sistem hangi verileri kullanacak? En başta biyometrik veri, yani yüzümüzün geometrisi. Ayrıca görüntü kayıtları, giriş çıkış zaman damgaları ve kimlik bilgileri. Bu noktada alarm zillerimiz çalmaya başlamalı. Riskler neler? Özel nitelikli veri işleme, yüz tanıma verisi biyometrik veridir ve bu özel nitelikli kişisel veridir. Sürekli izleme ve mahremiyet. Bu sistem kimin ne zaman kampüse girip çıktığını sürekli olarak kaydedecek. Yanlış tanıma riski, ya sistem bir öğrenciyi tanıyamazsa veya daha kötüsü birini başka biriyle karıştırırsa, veri güvenliği ve sızıntı, binlerce kişinin biyometrik verisinin saklandığı bir veri tabanı siber saldırganlar için çok cazip bir hedeftir. Fonksiyon kayması, amaç dışı kullanım. Sistem bugün güvenlik için kurulur ama yarın başka amaçlar için kullanılmayacağının garantisi var mı? Eğer bu proje yapılacaksa açık rıza veya yasal dayanak, detaylı bir aydınlatma metni, en üst düzeyde güvenlik önlemleri, net bir saklama süresi sınırı ve sıkı bir erişim kontrolü mutlaka sağlanmalıdır. Ve son olarak en önemli soruyu sormalıyız. Daha az müdahaleci alternatifler var mı? Mevcut öğrenci kartları veya Q R kod sistemleri aynı işi daha az riskle görebilir mi? K V K K'nın en temel gerekliliklerinden birinin aydınlatma yükümlülüğü olduğundan bahsetmiştik. Peki iyi bir aydınlatma metni nasıl yazılır? Bu slide size kendi projeleriniz için bir iskelet sunuyor. Unutmayın, aydınlatma metni, verisini aldığınız sıradan bir insanın anlayabileceği açık ve sade bir dille yazılmalıdır. Bir aydınlatma metninde bulunması gereken altı temel başlık var. Veri sorumlusu bilgileri, ben kimim sorusunu cevaplamalısınız. Şirketinizin unvanı, adresi ve iletişim bilgileri net bir şekilde yer almalı. Kişisel verilerin işlenme amaçları. Bu veriyi neden istiyorum sorusunun cevabı burada. Verileri hangi somut amaçlarla işleyeceğinizi, örneğin hizmet sunumu, iletişim, açıkça yazmalısınız.
Veri aktarımı, verilerini başkasına verecek miyim sorusu. Eğer verileri tedarikçiler veya kamu kurumları gibi üçüncü taraflara aktaracaksanız, kimlere ve hangi amaçla aktaracağınızı belirtmek zorundasınız. Toplama yöntemi ve hukuki sebep, bu veriyi nasıl ve hangi hakla topluyorum sorusu. Veriyi hangi yöntemle topladığınızı ve bu işlemi hangi hukuki dayanağa göre yaptığınızı açıklamalısınız. Saklama ve imha. Verini ne kadar süre tutacağım ve sonra ne yapacağım sorusu. Verileri ne kadar süre saklayacağınızı ve bu süre dolduğunda nasıl güvenli bir şekilde imha edeceğinizi anlatmalısınız. Haklarınız ve başvuru. Son olarak kişinin K V K K M D on birdeki haklarını bilgi talep etme, düzeltme, silme ve B ona hatırlatmalı ve bu hakları kullanmak için size nasıl başvurabileceğini göstermelisiniz. Şimdi sizden istediğim bu altı başlığı kısaca kendi aklınızdaki bir proje için düşünmeniz. K V K K'nın temel ilkelerinden bir diğeri neydi? Veri minimizasyonu. Yani sadece gerekli olanı al. Bu tuzağa düşmemek için kendimize sormamız gereken bir kontrol listesi var. Veri toplama formunuzdaki her bir alan için bu üç soruyu sormalısınız. Bu alan gerçekten gerekli mi? Bu veriyi almasam iş hedefime ulaşamaz mıyım? Bu bilgiyi elde etmenin başka bir yolu var mı? Örneğin bir e-bülten kaydı için gerçekten kişinin doğum tarihine ihtiyacım var mı? Daha az hassas alternatif var mı? Aynı amaca daha az özel veya daha az hassas bir veriyle ulaşabilir miyim? Örneğin bir kargo teslimatı için kişinin tam adresini almak yerine sadece şehir bilgisini alarak bir kargo şubesine yönlendirme yapabilir miyim? Saklama süresi ne kadar olmalı? Bu veriyi topladım diyelim. Onu ne kadar süreyle saklamalıyım? Bu süreyi belirleyen yasal bir zorunluluk var mı? Şimdi hızlı bir trafik ışığı oylaması yapalım. Ben size bazı örnek veri alanları söyleyeceğim. Siz de oylayacaksınız. Yeşil kesinlikle gerekli. Sarı tartışmalı, alternatif düşünülebilir. Kırmızı gereksiz, toplanmamalı. Gördüğünüz gibi minimizasyon ilkesi her bir veri parçasını bilinçli bir şekilde sorgulamamızı gerektirir. Bu hem K V K K uyumu hem de daha güvenli sistemler tasarlamak için harika bir alışkanlıktır. Dersimizin sonuna yaklaşırken tüm bu öğrendiklerimizi pratik, akılda kalıcı bir yapılacaklar ve yapılmayacaklar listesiyle özetleyelim. Yapılacaklar, veri işleme amacını ve hukuki dayanağını net yazın. Mümkünse anonim veya pseudonim, takma isimli veri kullanın. Aydınlatma metnini açık ve anlaşılır yazın. Veri minimizasyonu ilkesini uygulayın. Saklama süresi sınırı belirleyin ve uygulayın. Güvenlik önlemlerini dokümante edin. İlgili kişi haklarına yanıt prosedürü oluşturun. Yapılmayacaklar. Özel nitelikli veri toplamayın. Gerçekten gerekli değilse.
Amaç dışı veri kullanımı yapmayın. Uygunsuz açık rıza kullanmayın. Zoraki, koşullu. Veriyi belirsiz süre saklamayın. Üçüncü taraflara kontrolsüz aktarım yapmayın. Aydınlatma yapmadan veri toplamayın. İlgili kişi başvurularını göz ardı etmeyin. Şimdi söz sizde. Aklınıza gelen, belki günlük hayatta karşılaştığınız başka kötü pratik örnekleri var mı? Gelin birkaç tanesini tartışalım. Tüm bu öğrendiklerimizi pekiştirmek için bir de ödevimiz olacak. Bu ödev sizi bir veri etiği danışmanı gibi düşünmeye teşvik edecek. Göreviniz kişisel veri içeren gerçek dünyadan bir yapay zeka uygulaması seçmek ve bu uygulama üzerine kısa bir etik analiz yapmak. Çok önemli uyarı. Analizinizde kesinlikle gerçek kişisel veri kullanmayın. Sadece varsayımsal bir senaryo oluşturun. Analiziniz dört bölümden oluşacak. Uygulama tanımı, seçtiğiniz uygulama nedir, amacı ne, hangi verileri kullanıyor, K V K K analizi, hangi kişisel veriler işleniyor, özel nitelikli veri var mı, hukuki dayanak ne olabilir, bias analizi, bu uygulamada hangi tür bias riskleri bulunuyor, örneklerle açıklayın. Öneriler, tespit ettiğiniz bu riskleri azaltmak için ne gibi somut önerilerde bulunursunuz? Teslim ve değerlendirme, format, iki ila üç sayfalık bir P D F dosyası. Teslim, gelecek hafta ders başında. Değerlendirme kriterleri, analiz derinliği yüzde kırk, K V K K uyumu yüzde otuz ve bias tespiti yüzde otuz. Bu ödev, ders boyunca konuştuğumuz soyut kavramları alıp gerçek bir probleme uygulama fırsatıdır. Bugün oldukça yoğun bir içerik işledik. K V K K ve veri etiği, sürekli güncellenen ve derinleşen alanlar. Bu konularda daha fazla bilgi edinmek isterseniz başvurabileceğiniz en güvenilir kaynakları sizin için derledim. Her zaman ilk başvurmanız gereken yer, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun resmi rehber ve kılavuzlarıdır. Özellikle şu rehberlere göz atmanızı tavsiye ederim. Aydınlatma yükümlülüğü rehberi, ilgili kişi hakları rehberi, özel nitelikli kişisel veriler rehberi, yurt dışına veri aktarımı rehberi, biyometrik veriler rehberi. Tüm bu kaynakların linklerini L M S üzerinden sizlerle paylaşacağım. Lütfen bu sayfaları yerimlerinize ekleyin ve kurumun sayfasını düzenli olarak güncellemeler için kontrol edin. Dersi bitirmeden önce sizden son bir ricam olacak. Exit Ticket, yani çıkış bileti adını verdiğimiz bu kısa anket hem sizin dersi ne kadar anladığınızı görmemizi hem de gelecek haftaki dersi sizin ihtiyaçlarınıza göre şekillendirmemizi sağlayacak. Cevaplarınız tamamen anonim olarak değerlendirilecek. Amaç not vermek değil, ortak olarak zorlandığımız alanları tespit edip Gelecek hafta o konuların üzerine daha fazla eğilmektir. Sadece üç kısa sorumuz var. Soru bir. Size göre K V K K'nın en kritik ilkesi hangisidir ve neden? Soru iki. Bugün öğrendiğiniz bias türlerinden birine kendi alanınızdan somut bir örnek verin ve bu bias'ın nasıl azaltılabileceğini kısaca açıklayın. Soru üç. Az önce bahsettiğimiz etik vaka analizi ödevinde en çok hangi kısımda zorlanacağınızı düşünüyorsunuz? Lütfen birkaç dakikanızı ayırıp bu soruları cevaplayın. Sizin geri bildirimleriniz benim için çok değerli. Teşekkür ederim.